Tartışıyor.
Evet sevgili seyirciler, bu ikinci konuğum e, OYDER Otomotiv Yetkili Satıcıları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı e, Sayın e, Şükrü Ilısal. Hoş geldiniz Şükrü Bey.
Hoş bulduk Mesut Bey.
E, şimdi e, V T R'de de izledik. E, O T, e, OYDER son yıllarda çok iyi çalışıyor. Açıkçası bir e, dernek olarak çok performanslı çalışıyor. Geçtiğimiz günlerde de önemli bir toplantı düzenledi. Ben de başından sonra izledim. Uzun bir e, gün boyu süren bir çalışmaydı.
Beğendiniz mi?
Evet, çok çok başarılıydı açıkçası. Hem içerik olarak hem organizasyon olarak kusursuzdu. E, çok da güzel bir katılım e, vardı.
Teşekkür ederim.
E, şimdi bize öncelikle bu e, konferansı ve konferansın içeriğiyle ilgili e, izleyicilerimizi bir bilgilendirelim.
Önce davetiniz için çok teşekkür ediyorum e, yetkili satıcı dostlarım adına.
Rica ederim, hoş geldiniz.
E, o panel e, zaten e, süre gelen artık e, kongrelerimizden bir tanesi. Bu sene üçüncüsünü yaptık. E, geçen seneye göre biraz formatı değiştirdik ve iç pazara, iç oyunculara e, öncelik verdik. E, Sayın Başbakan'ın iki bin yirmi üç e, vizyonuyla biraz e, eşdeğer olduğumuzu, aynı pencereden baktığımızı göstermek için de devletimizin de teveccühü oldu. Üç tane, iki tane Sayın Bakanımız katıldı. Odalar Borsalar Birliği Başkanı katıldı. Yani orada şunu yapmaya çalıştık. E, sektörün dört ayağı olan sanayiciler, ithalatçılar, yetkili satıcılar ve yan sanayicilerle devlet ve iş ortaklarımızı buluşturarak biz neredeyiz, nereye gideriz, nasıl gideriz, kimlerle gideriz, gidebilir miyiz, e, hangi konularda gitmemiz lazım gibi e, sonuç çıkmayacak ama e, herkesin dışarıya çıkarken e, evet, motivasyon olacağı ve yetkili satıcının da yapmış olduğu meslekten gurur duyarak çıkmasını arzu ettiğimiz bir e, kongreydi.
Bir motivasyon toplantısı.
E, sizin de teveccühünüz için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Gerçekten hepimiz mutlu ve mesut ayrıldık oradan.
Tabii bir de bugünlerde oldukça çok konuşulan e, yerli otomobil markası üretmek var. E, siz e, satıcılar olarak, satıcıların temsilcileri olarak bu konuya nasıl bakıyorsunuz?
Şimdi yerli otomobil e, bana göre dünyada hangi ülkede olursa olsun yetkili satıcının e, satmayı arzu edeceği, e, kendisinden bir şeyin sunumunu yapacağı, e, yapmak isteyeceği bir e, materyal, tartışılmaz. Ama bunun ne zaman, ne şekilde, nasıl e, yapılması gerektiği, bunun e, ne zaman feasible hale geleceği, bunun öncelikler içerisinde nerede olacağını oturup tartışmak lazım. Zaten bu tip kongreler e, orada yapıldı.
Zaten bu tartışmalarda bu, bunun üzerinden gidiyor. Evet.
E, kim istemez? Kaçırdığımız bir iki tane marka gemi oldu biliyorsunuz o global krizde. Aslında onlardan birini yakalayabilirdik. Yakalayamadık ama dünyada da bir gerçek var. E, yaklaşık altı tane marka var. E, rekabet had safhada. Yaklaşık seksen beş milyonun üzerinde üretim var. E, bir marka yaratmak öyle bir yıl, iki yıl, üç yıl, beş yıllık bir süreç değil.
Tabii.
yirmi otuz yıllık bir şey gerektiriyor. E, Olabilir. Oturur sanayiciler tartışırlar, yan sanayiciler tartışırlar. Biz bir şemsiyenin...
Peki, peki ben şunu sorayım.
Buyurun.
Ee, sizin bu işe ta başla, baş, başından başladığınızı, satış elemanlığından girdiğinizi bu işe biliyorum.
Evet, evet.
Ee, peki e, satıcılığın bir duayeni olarak siz Türkiye'de nasıl bir otomobil üretilirse satılır diye bakıyorsunuz?
Ee, estağfurullah.
Yani nasıl bir e, otomobil üretmeliyiz ki satsın?
E, kişisel olarak teveccühünüze tekrar teşekkür ederim.
Rica ederim.
E, bu olabiliri göstermek açısından güzel bir örnek.
Evet.
E, evet, masanın her iki tarafını da gördüm. E, yaklaşık çeyrek asırlıkta bir şey. E, duayen olmasa dahi e, birkaç yorum yapabilme haddini kendimde buluyorum. Şimdi nüfusun yarısı otuz yaşın altında. Bu demek ki genç bir nüfus. E, siz eğer kişi başı gayri safi milli hasılayı yukarı doğru çekerseniz e, araç alım gücünüzü de o kadar yukarıya doğru artırırsınız. Evet, ilk alımlar daha çok e, minör rakamlı olanlar için geçerlidir. E, belki Türkiye'de e, böyle bir hamle yapacaksa ve bu feasible'sa bunu ya en üst segmentten ya da en alt segmentten baz alarak ya e, yukarıdaki gelir seviyesi en yüksek olana ya da yeni katılacaklara, ikinci elden sıfırı geçeceklere e, olacak bir rakamdaki e, ürünü e, üretmek en doğrusudur diye kişisel olarak düşünüyorum.
Peki bunun e, bu iş üzerinde çalışan örneğin O S D rapor hazırlıyor bildiğim kadarıyla.
Evet, çalışıyorlar onlar.
Evet, bu çalışma sırasında size gelin bize e, nasıl hangi nasıl bir araba yaparsak satarız, bize biraz bilgi verin, e, deneyimlerinizi paylaşın diye dediler mi? Diyorlar mı?
Ee, şimdi dört tane dernek var. Bunlar e, olabildiğince, e, tırnak içerisinde söylüyorum, olabildiğince birbirlerine danışan e, dernekler. E, biz yetkili satıcılar ithalatı da ihracatı da hepsini, yani bütün ürünleri satan şemsiyenin tam orta noktasıyız. Bunun altında herkes var.
Evet.
E, şu ana kadar böyle bir gündem olmadı ama çok büyük ihtimal buna doğru bir, e, çünkü piyasayı bizden daha iyi kontrol eden olamaz.
Evet evet aynen öyle.
Tüketiciyle temas eden tek noktayız biz.
Hı hı.
Tüketicinin bütün ölçümleri bizim üzerimizden geçiyor. E, bu sorulacaktır diye düşünüyorum. E, bu her yerde de aslında bir danışman olarak e, OYDER'e sorulması da gerekir.
Evet.
Çünkü e, biz sizin ürününüzü e, üzerinden belirli bir e, kazanç sağlayarak e, ki biz ticaret yapıyoruz, biz taşeronluk yapmıyoruz. E, tüketiciye bunu teslim eden, bunun gururunu, hazzını, keyfini alan ve sadece teslim etmekle kalmayıp onun ondan sonraki bütün süreçlerini tüketiciyle beraber birebir yaşayan biriz, e, derneğiz. Bu sorulacaktır diye düşünüyorum.
Ee, sevgili seyirciler, şimdi siz e, normalde bir e, otomobil e, yetkili satıcısına gittiğinizde görkemli bir bina içinde çok pırıl pırıl araçlar görürsünüz. Fakat e, ve zannedersiniz ki bunlar çok kazanıyor, çok büyük paralar kazanıyorlar. E, fakat e, yetkili satıcıların çok ciddi sorunları var. Şimdi onunla ilgili bir V T R'miz var. Onu bir izleyelim. Sonra e, Sayın Şükrü Bey'e e, bu konuları bir soralım. Şikayetleri neler? Evet, e, izleyelim bir.
Otomotiv bayileri olarak en büyük sorunlarımız karsızlık, rekabet ve büyük vergi oranları.
Para kazanamıyoruz. Bugün ticaretin anlamı para kazanmak bana sorarsanız. Tabii para kazanmak dediğim zaman ahlaklı para kazanmaktan ben bahsediyorum. Bugün bir otomobilden elli T L veya yüz T L para kazanmak çok zul geliyor bana.
Artık şu an tüketici çok memnun olmalı. Her şeyi tam bize çok az kar bırakarak her şeye sahip oluyor, satışta da serviste de.
Yani bu sermayeni tekrar otomobile yatırır mısın? Yani zannetmiyorum.
En baştan başlasaydım bu işi yapmazdım.
Satış sonrası anlamında sigorta şirketleriyle beraber oldukça yoğun çalışmakta idik bundan evvelki dönem için. E, fakat her geçen gün sigorta firmaları e, işlerini dışarılara yaptırmaya başladılar. Dolayısıyla bu anlamda bir ciro kaybımız söz konusu.
Mekanikte zaten çok fazla bir kar e, elde edemiyoruz. Kaporta boyayı da tamamen sigorta şirketleri tekeline geçirmiş durumda. İşte işin ehli olmayan, piyasada hepimizin merdiven altı diye tabir ettiğimiz yetkisiz ve küçük atölyelerde daha ucuza onarabilmek için sigorta şirketleri tüm tüketicileri oraya yönlendirmeye başladı.
Evet Şükrü Bey, e, bir tanesi şimdi e, satışçılardan bir tanesi dedi ki e, şimdi olsa e, bu işe yatırım yapmazdım dedi.
Yapmazdım dedi. Evet.
E, durum bu kadar vahim mi?
Şimdi zaten son altı yedi aydır OYDER olarak o kadar global konuşmalar yapmaya başladık ki yani biz sektörün içerisinde varız, ağırlığımız var. Sektör nereye gidiyorsa bunda bizim de bilgimiz, yetkimiz ve kararımız olmalı derken kendi şeyimizi kaçırmaya başladık arkadaşlarımız. Onlar da küçük V T R'lerle zaten bunları söylediler. Maalesef dünyada da böyle. Yetkili satış müessesesi yüksek ciro ve düşük karlarla yaşıyor ama dünyadaki montanla Türkiye'deki farklı. Türkiye'de e, bin tane o lider arkadaşım çok ciddi yatırım yaptılar. Bu yatırımlar yaptırıldı da, yani bugün sen yaptın ben yaptım tartışmasına da gerek yok. Yaptırıldı da. Şimdi bu yatırımları biz anca sekiz yüz dokuz yüz bin üzerindeki e, satışlarla beraber başa baş noktasına getirebiliyoruz. Bakın altını çiziyorum. Başa baş noktasına getirebiliyoruz. Ondan sonra kar etmeyi hevesliyoruz. Arkadaşlarımız da haklı. Yani bugün olsa bunu yapmazdım. Bunun en güzel örneği de zaten bugün yetkili satıcı olmak istiyorum diye talepkar bir ortam da yok.
Evet.
Çünkü herkes bu işi görüyor. Yani e, biraz evvel burada konuştuğum bir arkadaş araç başı elli yüz lira kazanıyormuşsunuz dedi. E, tamam, o da öğrendiyse artık e, vay bizim halimize. Ama Bu iş ben kapatıyorum işinden de geçti artık. Bizler ciddi orta ölçekli, yüksek ölçekli KOBİ'leriz.
Tabii.
yüz elli, iki yüz, üç yüz kişi çalıştırıyoruz.
Önemli yatırımlar var.
Çok ciddi yatırımlar var. on milyar liranın üzerinde yatırım var. Bunu ana sermayeleri içerisine koymuyorum şu anda.
Yani ceketinizi alıp gidecek halde değilsiniz.
Yani gidemezsiniz.
Evet.
Bir de bu bir tutkudur da.
Evet.
Yani bugün her insan böyle bir otomobil satmak ister. Bizim en büyük stratejimiz showroom'a giren insanı arabanın içerisine oturtturmaktır. O güzel kokuyu vermektir onlara.
Peki, peki rakamlar açıklanıyor. Şu anda örneğin ilk dört ayın e, rakamları, satış rakamları e, tarihinin en yüksek rakamları.
Evet.
Peki bu karlılık değilse ne, nasıl, nedir yani arkasındaki şey?
Şimdi e, geçen konferansta da gördünüz. Orada benim vermiş olduğum e, bilgilendirmede bir cümlem vardı. E, risklerle karları dengeli bir şekilde paylaşalım diye. Yetkili satıcının istediği de bu zaten. E, evvelsi gün Maliye Bakanımızın e, akaryakıtla ilgili bir açıklamasını gördüm. Orada diyor ki son on yıldır petroldeki artışla bizim Türkiye'deki artış arasında bir fark var ama görüyorum ki diyor oradaki global karlılık Avrupa ortalamasında üstünde.
Evet.
Şimdi ben benim sektörümün derinliğindeki karını bilmiyorum ama bir şeyi biliyorum. Yetkili satıcı bir bile kazanmıyor.
Evet.
Yani bu tüketiciye, müşteriye gidiyor. Bununla siz yetkili satıcıyı canlı, ayakta ve bu ideal olarak koyduğumuz bir milyon üstü adetlere taşıyamazsınız. Zayıflar. E yeni oyuncu da yok. Bu karlarda kimse girmeyecektir. Dolayısıyla bu karların neyse adil, dengeli ve yetkili satıcıyı büyütecek. Dolayısıyla da ithalatçı ve üreticinin güçlü bayileri olacak seviyede bizlere ulaştırılması lazım.
Peki bir, bir e, şey bayiden bir, bir tanesi, yetkili satıcılardan bir tanesi vergiden de bahsetti.
Haklı.
E, yani o konuda da bir şeyler söyleyin ve tabii bu arada e, Sanayi Bakanı e, Ergin şey de söyledi Ergün. E, bunu bir, bir şekilde çözeceğiz diye o toplantıda söyledi.
Tartışılmaz.
Bu e, bunun için bir umudunuz var mı en azından? Evet.
Olmamasına imkan yok. Çünkü siz Avrupa standartlarının çok çok üzerinde bir özel tüketim vergisi ve bundan da doğan bir katma değerle ürün alıyorsunuz. Yani e, bu bugün için bir açığı kapatma olabilir. Yani e, geçen gün yine medyada okuyorum. E, vergi toplanamayan e, en büyük sektörlerden birisi inşaat dediler. Şimdi siz her sektörden olması gerektiği vergiyi alırsanız ve alabilirseniz oradaki yama artık otomotivin üzerinden kalkacaktır. Benim üzerimdeki özel tüketim vergisi ve ondan doğan katma değer farkı Avrupa standartlarına gelecektir. Bu neyi yaratacak? Birbirini tetiklemeyi, yani bir domino etkisi yaratacak. İş talep zaten var. Doğal olarak fiyatlar ucuzladığı için siz Halka hak ettiği ürünü daha ucuz fiyatlarla vermeye başlayacaksınız. Bu Türkiye'yi bir üretim üssü haline getirecek. O zaman uluslararası firmalar diyecek ya bir dakika, iç pazar çok büyüdü. Ben Türkiye'de üretim yapmaya başlayayım ya da üretim adetlerimi büyüteyim diyecek. Bu hepimizin lehine bir şey.
Şükrü Bey, e, süremiz çok dara, dardı. Kusura bakmayın, sizi çok fazla konuşturamadık.
Estağfurullah, lütfen, lütfen.
Ama e, bir kez daha yine sizi konuk etmek isterim daha geniş bir zamanda.
Memnuniyetle, memnuniyetle.
Çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. Çok mersi.
Ee, sevgili seyirciler, e, bugünlük de bu kadar. Bize ayrılan süre burada bitti. Gelecek hafta tekrar buluşuncaya kadar hoşça kalın. E, iyi haftalar diliyorum.